Oya Hanım bir yavaş. Oya Hanım. Oya Hanım nereye? Oya Hanım acile gitseydik önce.
Ya dur İlhan, bu daha acil şimdi. Alo. Melih yerinde misin? Çok acil bir durum var. Sana gelmem lazım. Bana yer aç hemen. Tamam geliyorum.
Oya Hanım bir röntgen falan çektirseydik Allah aşkına, kırık vardır ya.
İlhan bir dur. Ne röntgeni? Hamileyim ben.
Doğru ya. Ben de akıl mı kaldı? Ben siz iyi olun istiyorum.
Ben iyi olurum. Bebeğim iyi olsun, ben iyi olurum, tamam mı?
Tamam.
Oya, ne bu halin?
Çok kötü bir şey oldu. Ben kaza yaptım. Bebeğime bir şey olduysa...
Tamam.
Olmuş olabilir yani değil mi?
Hı hı.
Ha? Yani travma sonrası ya abortus olduysa ya bebeğimi düşürdüysem bakalım mı?
Tamam. Tamam tamam sakin ol. Geç içeri bakalım. Sakin.
Evet, ne görüyorsun?
Bakıyorum.
Ay niye susuyorsun Melih? Bir şey söylesene, ne oldu?
Dur, tamam bakıyorum Oya. Sakin ol.
Üf, çevirsene şu monitörü bana, ben bakacağım.
Oya.
Vallahi hoşuma gitmedi bu tavırların. Bana bir şey söyle, nerede?
Oya. Kızıyorum ama ha. Nasıl doktorsun sen? Bir sakin olman lazım.
Ya nasıl sakin olayım? Bu bebeği ne kadar istediğimi sen biliyorsun. Ben şimdi kaybedemem onu.
Tamam. Biliyorum sakin olman lazım. Derin derin nefes almalısın. Tamam. Şimdi şunun sesini bir açalım bakalım.
Gitmemiş. <laughs> Aa, burada. Burada.
Korkuttu bizi kerata.
Aa, gitmemiş. Ay, şükürler olsun. Şükürler olsun. Oo, kimin bebeği? Gitmemiş. Ay çok şükür.
<laughs> Ya bu annelik çok tuhaf bir şeymiş. Böyle duygusal roller coaster'a binmek gibi bir şey. <laughs> Ağlayayım mı güleyim mi şaşırdım iyice.
Daha yeni başlıyoruz. Ama bu iniş çıkışları tek başına göğüslemene gerek yok, bunu biliyorsun değil mi? Geçen sefer de sormuştum. Yine kaçtın. Hadi söyle bana. Bu çocuğun babası nerede?
Bu saatte niye kapalı ki klinik? Tatile mi çıktı acaba?
Buyurun, birine mi bakmıştınız?
Ee, şey Oya Toksöz. Yani doktor hanım.
Ha, doktor hanım mı? Doktor hanım kapattı gitti.
Nasıl kapattı gitti?
Vallahi iyi bir doktor diyorlardı ama biz de anlamadık. Kapattı.
Yani temelli mi kapattı?
Orasını bilemem. Ee, Sağlık Bakanlığı'ndan birileri geldi. Kapıya mühür vurdular. O zamandan beri de yok kendisi. Açar mı açmaz mı biz de bilemiyoruz.
Anladım. Tamam sağ ol. Mutlaka bir açıklaması olmalı bunların. Senden vazgeçmeyeceğim Oya. Bulacağım seni.
Baba yok. Ben varım. Benim çocuğum o.
Çocuk tek başına yapılmıyor, bunu biliyorsun değil mi Oya? Konuşturma beni. Yoksa adamın haberi yok mu? Babaya haber vermediniz mi?
Yo, öyle saklamak gibi bir durum yok. Ama gidip koşa koşa müjdeli haberi verecek bir durum da değil.
Çocuk çocuk konuşuyorsun, hormonlarına veriyorum. Ama bu karar ciddi bir iş. Single mother olmak çok büyük bir sorumluluk ister. Ben seni şimdiden uyarıyorum.
Olabilir. Ben bu sorumluluğu alıyorum. Benim çocuğum o. Baba yok. Ben büyüteceğim onu. Biz bize yeteriz. <laughs> Ben çok iyi bir anne olacağım, göreceksin.
İyisiniz değil mi?
İyiyim. Bebek çok iyi.
Oh çok şükür. Oya Hanım gerçekten çok korkuttunuz ya. E dedim ben size o silsilelere bulaşmayın diye.
İlhan, gün sonunda Z raporunu almak için eski defterleri kapatmak gerekiyor. Yeni bir dönem başlıyor benim için.
Ya bu arada Edip Bey nerede? Ya böyle durumlarda ilk o gelirdi. Hep o yanımızda olurdu.
Edip yok artık.
Aa,
Edip'le arkadaşlığımız sona erdi.
neden? Yani bin yıllık dostluk. Hem siz beraber kaç kasis atlatmışsınızdır Oya Hanım.
Bu seferkini atlatamadık. Bu defa bir dağ çıktı çünkü karşımıza. Sana tek bir şey soracağım.
Ne?
Merve'ye karşı bir şeyler hissediyorsun değil mi?
Öyle.
Çık git evimden.
Oya?
Çık git! Arabanı da pert ettim.
Allah aşkına konuştuğunuz şeye bakın. Yani biz burada hayat memat konuşuyoruz. Sizden daha mı önemli benim arabam?
Yok yok hayır. Öyle olmaz. Bunu telafi edeceğim.
O zaman bir üst modelinizi.
Ah, iyi ki hayattayım. İyi ki yaşıyorum.
<laughs> Alemsiniz ya. İyi ki yaşıyorsunuz gerçekten ya.
Ah.
E, Oya Hanım şimdi taşınacak mısınız bu siteden? Yani sonuçta o Merve Hanım sizi çok yıprattı. Hem bakın artık bebeğiniz var.
Niye ben taşınayım ki buradan? Burası çok güzel bir yer İlhan. Ben bebeğimi burada büyütmek istiyorum. Bir tane çürük elma yüzünden tüm sepetten olamam.
Yani e, haklısınız ama e, biliyorsunuz o çürük elma yanındakileri hızla çürütüyor yani. Hem sonra bir bakmışsınız ki
Bak ne kadar güzel söyledin. Sorunun kaynağını biliyorum. O yüzden direkt oraya oynayacağım. Rahatsızlıklardan kurtulacağım. Burayı çok güzel, temiz, mutlu bir yer yapmak istiyorum. Hem de öyle çok uzak değil. Pek yakında.
sizin aklınızda yine bir şey var. Ama Oya Hanım bana bakın. Yeğenime dikkat edin.
Ona da kolay kolay bir şey olmaz <laughs> artık.